Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amasya yöresine ait cimcik çorbası tarifi vereceğim. Yapımı gayet kolay. Hemen yapımına geçiyorum. 2 su bardağı yeşil mercimeği 15 dakika haşladım. Siyah suyunu süzdüm ve tencereme koydum. Şimdi üzerine 1 su bardağı kesme hamurumu koyuyorum. Sıcak suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık 6 su bardağı kadar sıcak suyumu ilave ettim. Ocağımı açıyorum. İyice karıştırıyorum. Kapağını kapatıp yaklaşık 10 dakika kaynatıyorum. Çorbamı 10 dakika kaynattıktan sonra içerisine yoğurdumu ilave edeceğim. Yeşil mercimeğim ve hamurum gayet güzel pişmiş. Bir büyük kase yoğurdum var. Onu şöyle çırpıcıyla ilk başta çırpıyorum. İçerisine hiçbir şey eklemiyoruz. İyice karıştırdıktan sonra çorbamın suyundan ekleyeceğim. Çorbamızın altını kısalım. Çorbamın suyundan şöyle alıyorum. Yoğurduma ilave ediyorum. Çırpıcıyla hızlıca karıştıralım. Kesilmemesine dikkat edelim. Hızlıca karıştırdıktan sonra yavaş yavaş yoğurdumuzu çorbamızın içine ilave edelim. Hızlıca karıştırın. Dikkatli bir şekilde yaparsanız yoğurdunuz asla kesilmez. Altını tekrar biraz açıyorum çorbamın. Devamlı karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Bu aşamada kaynadıktan sonra tuzumu ilave edeceğim. Yarım tatlı kaşığından biraz daha fazla tuzumu ilave ediyorum.
Yaklaşık 5 dakika daha kaynatıp çorbamın altını kapattıktan sonra tereyağı ve nanesini hazırlayacağım. Tavama 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim. Tereyağımız erisin. Eğer size yağ miktarı fazla geldiyse azaltabilirsiniz. Tereyağım eridi. 1 yemek kaşığı nane ilave ediyorum. Hızlıca şöyle karıştıralım. Naneyi çok yakmadan çorbamıza ekleyelim. Şimdi çorba tenceremi şöyle önüme alıyorum. Tereyağı ve nanemi ilave ediyorum. Şöyle yavaşça karıştıralım ve ortaya muhteşem bir çorba çıkıyor. Bir taşım kaynatıyoruz. Ondan sonra altını kapatıp servise hazırlıyorum. Çorbam servise hazır. Gördüğünüz gibi yapımı da gayet kolay. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.